Sen yürü Cumhurbaşkanım, ardından dağlar yürüsün.
2023 seçimlerine kısa bir süre kala partilerdeki yoğunluk dikkat çekiyor. Takvimin kısa olması bu yoğunluğu daha da arttırdı. 14 Mayıs'ta yapılacak milletvekili seçimleri için AK Parti'de aday adaylığı başvuru yoğunluğu yaşanıyor. AK Parti Konya İl Başkanı Hasan Angı süreç hakkında bilgi verdi.
Hem dijital ortamda, internet ortamıyla ön başvuruların yapıldığı, illerde ve genel merkezde de onay sürecinin işletildiği bir aday adaylığı sürecini başlatmış olduk. Şu ana kadar bizde il olarak müracaat edilenler 100'ün üzerinde. Bugün akşam 21'de son bulacaktı müracaatlar. Ama zaman yetmedi ve yoğunluğu da gördüğümüz için 22 Mart Çarşamba günü akşamına kadar müracaatların süresi uzatıldı.
Temayül yoklamaları hakkında da bilgi veren Angı, temayül yoklamalarının sağlıklı yapılabilmesi ve aday adaylarının kendilerini tanıtabilmeleri için çalışma yaptıklarını ifade etti.
25 Mart'ta 81 ilde temayül yoklamaları yapılacak. Teşkilat mensuplarının bu aday aday listesinde kimleri işaret edecekse elektronik ortamda yapılacak. Anında genel merkez seçim işleri bunun sonucunu görmüş olacak. Değerlendirecek olan hem komisyonların hem üst kurulun nihai söz söyleyecek olan genel başkanımızın da önüne bir veri olarak teşkilatların arzusu yansımış olacak.
AK Parti'ye ilginin her seçimde olduğu gibi bu seçim öncesinde de yoğun geçtiğine dikkat çeken Angı, Türkiye yüzyılında hep birlikte yol alacağız, dedi.
İnsanlarımızın hem ülkedeki gelişen şartları görüp, dünyadaki Türkiye bakışında dostlarımızın o güven duymak adına ülkedeki istikrarın devam etmesi arzusu, ülkeyi sevmeyenlerin, ülkenin güçlenmesinden de rahatsız olanların ise Türkiye'yi boğmak için bir operasyon yaptığını net gördüler. Her gün onlarca arkadaşımız geliyor. Normalde adaylık düşünmese bile hem ben buradayım demek adına hem de bu mücadelede bir görev düşerse ben de AK Parti'nin aday adayıyım demek adına büyük bir coşku var, açık söyleyeyim. Niçin? Ülkeye olan sevdaları, Türkiye'nin 20 yıldaki kazanımları, karşı taraftaki oluşan tablonun millilik ve yerlilik hasletinin olmaması, yerli ve milli gördükleri Cumhur İttifakı'na karşı o desteğini gösterebilmek için bu hassasiyette yürüyorlar.